Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir bölümle geldik arkadaşlar. Yeleğimizin ön kısmını şöyle ben model olan yerini tamamladım. Şimdi bel yerini şöyle diğer modelimde, arka modelde göstereceğim. Yeleğin arka kısmında arkadaşlar. Bakın şu kısmını şöyle spor yelek yapmak istemiştim ben. Bakın burayı modelimizi tamamladık. Şimdi ön kısmının yapılışını da sizlere anlatacağım. Bir sonraki videomda da kol ve ön kesimini anlatacağım inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Şöyle sayacağım. Bakın şuradan şu kısımdan birinci modelden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bakın on dört modeli tamamladık şuradan. Yani bakın şuradan bitirdim. on dört modeli bitirdikten sonra şimdi e, modelimize devam ediyoruz. Ön kısmını, yani bel kısmını lastik yapacağım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. Burada modelimizi uygulayacağız. Şöyle kahve çekirdeğimizi, yani iki ilmeğimizi yer değiştiriyorum. Buradan da yine iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bakın. Bu şekilde bu kahve çekirdeğimizi zaten modelin de anlatımını yapmıştım arkadaşlar. Ee, bu videoyu izleyip de modelin yapımını görmemiş, izlememiş olan varsa bana yorumlar kısmından yazarsanız arkadaşlar ben size videoyu paylaşırım. Video linkini atarım, yorumlardan ulaştırırım. Bakın bu şekilde kahve çekirdeğimi yapıyorum. Bir tane artırdım. Bakın burada. Burada modelimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bir düz, iki ilmek ters, iki düz, iki ters. Ama burada bir ters ördüm. İkinci tersi şu ortadaki ilmeğimle yer değiştiriyorum. İki ilmeğimi beraber, bakın üçünü beraber düz olarak örüyorum. Bir ters, bir, iki ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Bakın burası modelimiz arkadaşlar. Bu modelimizi başa kadar devam ettireceğim. Bir artırıyorum. Bu kahve çekirdeğini de devam ettiriyorum. Bakın. Şöyle iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sırayla düz olarak örüyoruz. Bakın ikişerli olarak, yani şöyle görüntümüz oluşuyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu kahve çekirdeğini de yaptım.
Buradan şöyle iki düz, bir, iki ilmek düz ördüm. iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki düz. Buradaki modelimizi aynı şekilde çevirdik. Ara modelini de çeviriyoruz arkadaşlar. iki düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ters. Bu burasını yani alt kısmını model koydum. Belden üstünü e, spor yelek olması için iki ters iki düz örüyorum arkadaşlar. Yani onu da belirteyim. Bakalım. iki ters iki düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki tersli iki düzlü olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Bu şekilde bakın arkadaşlar, iki ters iki düz olacak şekilde sıra sonuna kadar e, ördüm. iki düz ve iki ters. Burayı da yine aynı şekilde tamamlıyorum. Yani bu ara modelini bırakmıyorum. Bunu da tamamlamış oluyoruz.
iki ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzünde de yine ben aynı şekilde iki ters iki düz. Ee, buradaki ilmeğim de ters zaten, sıra başına kadar geleceğim. Bakın arkadaşlar, modelin olduğu yere geldim. Burada da yine düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi burayı şöyle bakın iki tersli iki düzlü çevirdik. Şöyle daha net bakın arkadaşlar. İki ters iki düz öreceğim. Ama buradaki ön patımızı, ön modelimizi, yani bakın şu ön kısmını, bir tane modeli ve bir tane şu ara modelimi başa kadar götüreceğim arkadaşlar. Keserken de bunları kesmeyeceğim. Oranın da yine videosunu çekeceğim, sizlerle paylaşacağım. Şimdi bakın ön yüzüne geldik. Devam ediyoruz. Bir ters. Bakın burada bir önceki sıramda kapatmıştım. Şimdi açıyorum ilmeklerimi. Bir tane artırıyorum. Bir, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki düz, bir. Ee, bakın iki düzümü ördükten sonra burada bir tersimle düzüm var. Bakın bu düzümle tersimi şöyle yer değiştiriyorum. Düz üste gelecek şekilde ve üç ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. bir, iki, bir, iki. Yani iki düz, iki ters, iki düz, bir artırıyorum. Buradan yine ilmeklerimi şöyle yer değiştiriyoruz. Bakın açtım. Ee, burada artırma yapmıyorum arkadaşlar. iki ilmek düz, iki ilmek ters. Bakın iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Bu şekilde iki ters, iki düz sıra sonuna kadar öreceğiz. iki düz, iki ters, iki düz. Bakın arkadaşlar şöyle oluşmaya başladı gördüğünüz gibi iki tersli iki düzlü olacak şekilde bakın şöyle. iki ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördük arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle e, burayı da sizlere göstereyim. Bakın hmm, şu, şu şekilde. Şimdi biz buradayız. Burada modelimizi devam ettireceğiz. Şu kısmı arkadaşlar ben bunu bir e, yeleğime ölçtüm. Şimdi sizlere sayısını vereyim. Sizler için ölçeceğim arkadaşlar ne kadar öreceğinizi. Sizler de o, o, o kadar örersiniz. Ön, e, ön kesimini ve e, ön kol kesimini de beraber yapacağız inşallah. Şöyle e, baştan sona ölçeceğim. Bir, bir ölçeceğim, ölçüp sayı vereceğim. Bakın kaç metre, kaç santim, yani kaç metre derken arkadaşlar. Şöyle bakın. kırk yedi santim. Bakın şurada. kırk yedi santim ördükten sonra şuradan e, kol kesimini yapmışım arkadaşlar. Yine ön kısmını da kırk yedi santim örersiniz arkadaşlar. E, şimdi şöyle biraz Şöyle yapalım. Hani şişim kısa olduğu için şöyle ölçtüm. Tam bakın yirmi sekiz santim örünce de, hatta yirmi yedi e, santim örünce de e, lastik bölümünü koydum. Yani şu ön şurayı, şu kısmı koydum. Şurayı. Sizler de ona göre yapabilirsiniz. kırk yedi santim gelince de e, yani kırk yedi santim örersiniz boydan boya. Ondan sonra kol ve yaka kesimini hep birlikte yapacağız inşallah. Ee, İnşallah diyorum ki arkadaşlar, yarına yetiştirebilirsem eğer yarına e, kol ve yaka kesimini hazırlamaya çalışacağım. Ama yetiştiremezsem bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle diyorum. Evet arkadaşlar, eğer bu, bu şekilde tam anlatımlı yelek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bolca yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Facebook'tur, Instagram'dır veya durum yapabilirsiniz. WhatsApp'tan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Daha çok kitleye ulaşabilmemiz için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Tek başıma adım atamıyorum. Yani tek başıma ilerleyemiyorum arkadaşlar. İlerleyemem de zaten. Bu bir e, ekip işi diyelim. Hep birlikte inşallah başarılı bir şekilde, başarılı bir şekilde büyüyeceğiz. Kocaman aile olacağız. Ümidimi kaybetmiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Modelimiz çok güzel. Gerçekten yapacak olanlara da tavsiye ediyorum.